Çuldur olduğu için belki az kişi geliyor. Kimse gelmiyordur. Kesin birisi gelecek. Niye bunu açtım?
Gitmeye güzel yapacaktım ki.
Hatta öyle yapmıştım, kimse gelmemişti.
Benim hiç
Bu da oynanmaz ya. Yine on dokuz. Saat ne on iki be? Burayı istersen Minecraft indirim ama boş ver. Oynanmaz ki. Minecraft. İstersen P U B G indirim, P U B G. Yine on dokuz. Son bir şey çıkacak. Yine on dokuz. Son, son atacağım. Son atacağım ya. yirmi dokuz. yirmi dokuz çıktı. Son açısındayım. Aha, birisi geldi. Evet arkadaşlar. Şu an yirmi dokuz yazdı. Ay.
Evet arkadaşlar, stratejisi açıyoruz. Omega şey işte kupa kutusunu açıyordum en son. Yanlışlıkla, yanlışlıkla buna bastım. Hızlıca açayım. Gitmiyor ki. Heh. Sezon kupa kutusu otuz dokuz yazmıştı. on dokuz. on dokuz yine. otuz dokuz yazmıştı bana. İki tane efsane kostüm gelmişti. Bu son açılış, bu sonra Omega kutu aç, açılışını açacağım. Gelmiyor çünkü bir şey. Şimdi şey açacağız. Ay yanlışlıkla yine açtım. Şunu da açalım. Elim yoruldu ya. Bu takma dokun. Şimdi Omega kutu açacağım. on yazdı, bir şey çıkmıyor. üç dört dört tane efsane çıkarmışım. Yine on yazdı. Hiç karakter çıkmıyor. Bir tane heh on. Yine on yazdı. Yine on yazdı. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ya. Bakın yine kaç çıkıyor. on. beş dakikada bir karakter çıkarma, çıkaramadım. Yine on yazdı. Bu sefer mega kutu açacağım. Mega kutu. Omega bir şey çıkartmıyor. altı yazacak kesin. Yine beş yazdı ya.
Arkadaşlar hiçbir karakter çıkmıyor ki. Karakterim full değil. kırk tane falan falan çıkardım. Önceden bir sürü on bir yazdı, bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve evet şey çıktı. Özge teşekkürler. on yazdı. Zar zor karakter çıkardım. Ay, telefon olsa çok iyi olurdu ya telefon. Aha iki karakter çıkıyor lan. İki karakter çıkıyor. Evet arkadaşlar. İki karakter çıkıyor. Efsane çıkabilir arkadaşlar. Aa destansı çıktı. Şu, şunu da şey yapayım. altı yazdı. Bir şey daha geliyor. Bir çıktı.
Let's go explore.
Ç- çıkmaya başladı karakterler. Bir şey geliyor. De, gizemli. Hadi bir efsanevi çıksın. Yine açıyorum. on bir bir şey geliyor. Bir şey geliyor arkadaşlar. Basıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Destansı ya.
Let's go have a look see.
Kupa kutusunu açalım. Kupa kutusu açıyorum. on dokuz ya. Boşuna açtım. otuz dokuz yazmıştı bana.
Çıktılar. Oğlum nasıl geldiler lan? En yüksek otuz. on bir yazdı arkadaşlar. Bir şey geliyor. Bu ne? He, kafam karıştı. Efsanevi çıktı lan. Gizemli sandım. Beşinci efsanemizi de çıkardık arkadaşlar. Bu, bu, bu yayında bütün bütün karakterleri full diyeceğim. Yine on bir yazdı. Yine karakter çıkıyor. Efsane çıksa güzel olur ama. Gizemli. Lan destansıymış, kafam karıştı. on. Yine on. on bir yazdı, bir şey geliyor arkadaşlar. Bakın ne geliyor. Efsane gelebilir değil mi arkadaşlar? Gizemli. otuz iki tane gizemli var ve hiç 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 süper ender gelmiyor. on yazdı. Bu sefer mega kutu açacağım. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. beş. Lan ne oldu? Ha. Ekran gitti geldi. Hiçbir şey çıkmıyor ki. İki saattir şey yapıyorum. Dur ben şu şunları günce, gü- güçlendireyim. Karakterleri güçlendireyim. Yazsın bir şeyler. Dur şunları şey yapayım.
Hemen bir tane karakter güçlendirelim. Yeter. Bir de gücü falan çıksın çünkü. Daha fazla. Mega kutu on yazdı. Şu an aksiyon yıldız gücü de gelebilir. Yaz o bir şey gelse. Bak şu an karakter gelmeyebilir. Gelebilir ama. Aksiyon çıkacağı belliydi. Ay hiper şarj kutusuna bastım. on bir yazdı. Aksiyon ya da yıldız, aksiyon ya da karakter. İnternet çekmiyor ya. İnternet niye gitti ya? Durduk yere gitti. Açılmasını bekleyelim. Dur dur. Niye gitti ya? Aha bir şey oldu. Kapanıp geri geldi. O, oyun yanıt vermiyor ki. Nulls Brawl yanıt vermiyor. Arkadaşlar oyun yanıt vermiyor. Bug oldu. Dur dur. Şuraya bir geç iki dakika. Açılmasını bekleyelim bence. Bir şu tam ekrandan çıkalım. Diyor. Neyse açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Aç, açıldığında yine kutu açılımı yapacağız. İnternet gitti galiba. Ya da Nulls Brawl yanıt vermiyor. O yüzden gitti. Çünkü az önce program hatası verdi. Nulls Brawl X yanıt vermiyor dedi. Birazdan açılır arkadaşlar. Masa üstüne gelelim. Geri gel. Şöyle yapayım. Neyse açılmasını bekleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunu yeniden başlatıyorum. Nulls Brawl yanıt vermiyor çünkü. Oyunu, oyunu yeniden başlatıyorum. Nulls Brawl'a geri giriyorum. Oyun çünkü şey olmuştu. İnternet, internet gitti. Sonra program hatası verdi. Şu an açılıyor yeni oyunumuz. Az önce hata verdi. Açıldı arkadaşlar. Biraz ses kısalım. Tamam. Açılma bekliyoruz şu an. Yine hata vermesin. Burada hata vermiş işte. Şimdi dükkana geri girelim. Bakayım kaç karakter toplamışım.
Oh, you got destroyed.
Kaç karakter toplamışım? kırk dokuz. Hepsini bitireceğiz arkadaşlar. elli karakter gibi bir şey kaldı. Şimdi mega kutudan devam ediyorduk. beş yazdı. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor zaten. Bu mega kutu açmaya devam edeceğim. Karakter çıktı. Berry çıktı.
Great time.
Sam sandım. beş yazdı yine. on bir yazdı. Bir şey geliyor arkadaşlar. Bakayım ne geliyor arkadaşlar. Bastım. Yıldız gücü. beş parmağımla basıyorum şu an. on bir yazdı. Bir karakter gelebiliyor.
Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şey oldu galiba. Aha, internet gitti yine arkadaşlar. İki bir internet gidip geliyor galiba. O yüzden Nus Brav yanıt vermiyor. Açmasını bekliyorum. Bir şey oluyor. Ha, internet gitmiş, hemen açalım. Dur, ha. O yüzden yanıt vermiyor. Şöyle yapayım. Bir şey geliyor arkadaşlar.
Let's settle this thing.
Gizemli çıktı. Canlı iki beğeni sadece var. Şu an kimse yok. Evet arkadaşlar. Omega kutu, şey, e, kupa kutusu açıyorum. on dokuz yazdı. Burada bana o otuz dokuz kırk yazmıştı işte. O da yarım saat önce. Bu yayında bütün karakteri bütün karakteri bitireceğim. doksan iki doksan üç karakter işte. Arkadaşlar bir şey de çıkmıyor ya. Omega kutu açıyorum.